Hiç hayır demenin basit bir kelime olmasına rağmen neden fiziksel olarak imkansız hissettirdiğini merak ettin mi? Ya da birini hayal kırıklığına uğratma düşüncesinin midene kramplar girmesine sebep olduğunu? Kendi ihtiyaçlarını sürekli ertelerken başkalarının beklentilerini karşılamak için kendini adeta parçalarsın. İstemediğin planlara evet der, kapasitenin çok üstünde sorumluluklar alırsın. Çünkü içindeki bir ses sevilmenin ve kabul görmenin tek yolunun bu olduğunu fısıldar. Bu sadece nazik olmak değildir. Psikolojide buna tehlike anında verilen savaş, kaç ya da donakal tepkilerinin daha az bilinen kardeşi olan fawn response, yani memnun etme tepkisi denir. Eğer savaşamazsan veya kaçamazsan hayatta kalmak için tehlikeyi yatıştırmaya, onu memnun etmeye çalışırsın. Bu genellikle çocuklukta öğrenilen bir savunma mekanizmasıdır. Belki de ebeveynlerinin sevgisi koşulluydu ve bunu kazanmak için sürekli uslu çocuk olman gerekiyordu. Ya da evdeki çatışma o kadar yoğundu ki ortamı sakinleştirmek ve güvende kalmak için görünmez olmayı, uyum sağlamayı ve herkesi mutlu etmeyi öğrendin. Sinir sistemin eğer herkesi memnun edersem güvende olurum kuralını benimsedi. Ama artık o çocuk değilsin ve o tehlike ortamında yaşamıyorsun. Sınır koymak insanları itmek demek değildir. Kendine saygı duymaktır. Hayır demek bencillik değil, öz şefkatin bir gereğidir. Başlangıçta korkutucu gelebilir çünkü beynin alarm zilleri çalacaktır. Ama attığın her adımda kendi değerinin başkalarının onayıyla ölçülmediğini anlayacaksın. Unutma, sen sadece var olduğun için değerlisin ve kendi ihtiyaçlarına öncelik vermek en doğal hakkın.